Çalışıyorum. Sen ona aday mısın?
Süper. Ben tabii ki de adayım. Gönül ister tabii ki de yani.
İstiyorsun değil mi milyonu?
Muhakkak.
Kazanırsan ne yaparsın?
Çok şey yaparım büyük ihtimalle. Şu an düşünmedim yani. O kadar büyük hayalleri.
Peki hiç oradan para kazanırsam şöyle bir şey yaparım dedim. Düşündüğüm bir şey var mı?
Evet var.
Ne yapacaksın?
Erasmus'a gideceğim ben. Yurt dışına aynen.
Erasmus. Süper.
Ocak ayında gidiyorum. Buradan kazandığım parayla da artık her türlü gidiyorum.
Her türlü gidiyorsun. O parayı kazanırsan daha lüks şartlarda yaşayacaksın.
Muhakkak. Aynen öyle.
Mantıklı. Ne yapıyorsun okul?
Ne yapıyorum? Sabancı Üniversitesi'nde okuyorum. Üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Bölüm?
Endüstri Mühendisliği.
Vay be.
Bakalım.
Çok güzel. Herkesin hayalini kurduğu bölümdür o. Ne olduğunu bilmiyorum hala ama hep isterdim.
Umarım. Kimse bilmiyor. Zaten bize tam olarak hala çözebilmiş değiliz.
<laughs> Ya öyle, her şeyden biraz galiba değil mi endüstri mühendisliği?
Aynen öyle. Biraz ortaya her şeyden ama genel olarak optimizasyon yapıyorlar yani. Az para harcayarak ne kadar çok kazanırız. Genel mantığı o yönde işliyor.
Kimle geldin?
Kuzenimle geldim ben.
Kuzen.
Günce Su'yla.
Güncesu. Güncesu Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Benim gibi.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kuzeniniz burada.
Evet, yarışıyor.
Yarışıyor. Ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Süper güveniyorsun Mert'e.
Tabii ki de çok güveniyorum.
Mert, kuzenin arkanda.
Teşekkür ederim.
İlk soruda, ikinci soruda elenemezsin.
Ben de zaten izliyorum. Kesinlikle.
Lütfen.
Yok yok. İnşallah elenmeyeceğiz yani. Ben de öyle umuyorum.
Bence de işte ben de öyle güzel bir milyona kadar, yani milyon bayağı gideceğiz gibi geliyor.
Hadi bakalım inşallah.
Milyonda bir durdum.
<laughs>
Evet. Mert hazırsan başlatıyorum yarışmayı.
Tabii ki.
Alkışlarınızla yarışmamız başlıyor sevgili izleyenler. İlk sorun geliyor Mert.
Hı?
Yapılan her şeyin bir karşılığının olduğunu anlatan sözde dünya hangisiyle ifade edilir? A. Etme bulma. B. Bölük pörçük. Etme bulma dünyası. Harikasın. İkinci soru geliyor. Evlerde klişe olarak hangi aletin bozuk olduğu için doğru sonuç vermediği söylenir? A. Tost makinesi. B. Ütü. C. Buzdolabı. D. Tartı.
D tartı son karar.
Evet, tartılarda hep bir sıkıntı oluyor.
<laughs> Muhakkak.
Benim de hayatımda hep bir eksik gösteren tartıları çok severim ben.
Kesinlikle bence de öyle göstermeliler biraz.
Evet, biraz eksik göstermek.
Motive etmeleri gerekiyor.
Kesinlikle öyle ya. Yani bazen motive olmak için önce bir kıyafetle çıkıyorum. Ya sonra bir tişört çıkartıyorum, sonra montu çıkartıyorum falan.
Cepler boşalıyor bir.
Cepleri boşaltıyorum.
Muhakkak.
Sonra yine istediğim kiloya hiç varamadım daha.
Hiç olmadı. Bir gün inşallah umuyoruz hep beraber.
İnşallah. Benim kilomu mu umuyorsun?
Yok ben kendim için de umuyorum. Tabii sizin için neden olmasın.
Ha. Sen çirkinleştin, elerim seni bak. <laughs> Vallahi acımam bak ben.
İyi dileklerimi gönderiyorum lütfen.
Ya güzel güzel. Fit misin sen? Fitsin. Rahat oturuyorsun koltukta. Benim yarım oturuyor biliyor musun şu an? Yarım oturuyor.
Bir de evet bütün program kolay gelsin diyeyim.
Gerçekten sıkıntılı.
<laughs>
Evet, iki soru bildim. 1000 lira cepte Mert. Güzel.
Teşekkür ediyorum.
Erasmus'ta işe yarar bir paradır.
Yarar.
Ne kadar kalacaktın?
5 ay yaklaşık.
5 ay. Yetmez. O zaman devam ediyoruz. Üçüncü sorun gelsin bakalım.
Daha çok hangi sporu yapanlar tepesi açık yalnızca güneşli olan şapkalar takarlar? A. Boks, B. Tenis, C. Yüzme, D. Kayak.
B. Tenis son kararım.
Bravo. Çok güzel Mert. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi sıradaki sorun sesli olacak. Önce sesi dinliyorsun, sonra cevap veriyorsun.
Tabii ki.
Gelsin ses bakalım. Dinlediğiniz sesleri hangi sporu izlerken duyarsınız? A. Kayak, B. Atletizm, C. Bowling, D. Yüzme.
Evet, cevap vermek istiyorum. A. Kayak son kararım.
Güzel. Niye güldün Mert sesi duyarken? Kayak sesini.
Hiç beklemediğim bir ses geldi açıkçası.
Değil mi? Enteresan.
Evet, yani ben bir müzik bir şey bekliyordum ama pek öyle olmadı.
Evet, 5. soruna <laughs> geldik. Gelsin bakalım 5. soru.
Tabii ki.
Müzik setiniz stereo özelliğine sahipse en az kaç hoparlörünüz var demektir? A1, B2, C3, D4.
Açıkçası bir fikrim var, düşüncem var. Ama ben yine de seyirciye sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum bu soruda.
Tamam, soralım. Sevgili seyircilerimiz 10 saniyeniz var. Müzik setiniz stereo özelliğine sahipse en az kaç hoparlörünüz var demektir? A1, B2, C3, D4. Sizdeyiz. Evet seyircilerimiz %66 B demiş, %22 C, %9 D. Bir kişi de öyle bir basmış geçmiş yani, öyle bir A1 demiş.
%1'di. Evet, ben de zaten B şıkkı olarak düşünüyordum. B2 son kararım.
B2 son kararı. Evet, geldik senin 6. soruna. 7500 liralık soru.
Bakalım.
Çok iyi gidiyorsun Mert. Bir tane joker hakkın gitti.
Teşekkür ediyorum.
Gelsin bakalım Mert'in sorusu. Eser miktarda sözüyle nasıl bir miktar kastedilir? A yeterli, B uygun, C az, D çok.
Açıkçası C az olduğunu düşünüyorum. Ama yeterli de bir yandan göz kırpıyor. Çok arada kaldığım bir şey oldu şu anda.
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Telefon joker hakkı diyorsun. Bakalım kimler var? Hüsniye Seval Acun, Levent Çulha, Kayıhan Özgenç.
Aynen. Seval Acun'u aramak istiyorum.
Seval Acun. Kim Seval Acun?
Teyzem olur. Güncesu'nun da annesidir aynı zamanda.
Seval Hanım merhaba.
Merhaba.
Kim Milyoner Olmak İster yarışmasından arıyorum. Ben Eser Yenenler, konuk sunucuyum bugün. Nasılsınız?
Merhaba Eser Bey.
İyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Mert burada. Kızınız burada.
Evet.
Kim Milyoner Olmak İster de yarışıyorlar. Ve bir soruda tıkandı Mert. Size çok güvendi, inandı.
Teşekkür ediyorum ona. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Aynen. O başarıyı siz sağlayacaksınız. Tam değerli bir soru gerçekten de.
İnşallah. Evet.
Hazırsanız sözü Mert'e veriyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Güzel. Mert buyur.
Seval teyze merhabalar.
Merhaba Mert.
Eser miktarda sözüyle nasıl bir miktar kastedilir?
Bir daha tek.
Yeterli,
Yeterli.
yeterli, uygun, az, çok. Yeterli mi?
Evet.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Şıkları alayım.
Neyi?
Bir daha alayım. Tekrar et.
Eser miktarda sözüyle nasıl bir miktar kastedilir? Yeterli.
Yeterli.
Tamam.
Yeterli. Eser miktar.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol Seval teyze. Teşekkür ettim.
Tamam. Hoşça kal.
Garip bir konuşmaydı yani.
İlginç, pek aynı anda konuştuk.
Neyse 13 saniye var.
A yeterli son kararım. İkisi arasında kalmıştım zaten.
Garip bir konuşma oldu. Teyze bir onayladı, bir şey oldu. Sonra bir ses kesildi. Bir de eser miktar şaşırtmacılı oldu.
İlginç oldu.
Eser miktar çok da diyebilirdim ben, benim yüzümden.
<laughs>
Öyle bir <laughs> riski de var. <laughs>
Yani az ve yeterli arasında kalmıştım zaten. Hani eser miktar az miktar da olabilirdi ya da yeterli. Caydırıcı bir çelişkili bir soruydu diyelim. Madem artık yapacak bir şey yok.
Çelişkiliydi. Teyzene söyleme, üzülür ya.
Arayacağım çıkınca.
Arama arama söyleme.
Büyük ihtimalle.
Bildin de, bildin de yayınlanınca öğrensin.
<laughs> Peki.
Bildin de. O kadar destek olmuş.
Peki o zaman.
1000 lira kazandın bizden.
Yani. Çok teşekkür ediyorum.
Alkışlar Mert'e gelsin.
Çok sağ olun.
Buyur Mert. Güle güle harca.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok memnun oldum. Başarılar öğrenim hayatında.
Ben memnun oldum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Görüşürüz. Evet.
Bu sesi, şu sesi yerinde duymayı çok istiyordum. Wow diye çalan. Gerçekten de çok mutlu oldum. Çok eğlendim ben. Umarım stüdyodaki seyircilerimiz de eğlenmiştir. Çok keyifli bir yarışmaydı. Kenan abi lütfen sağlığın yerine kavuşsun. Tekrar seni burada görmek istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kim milyoner olmak ister? Burada sona eriyor efendim. İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.